Abla, bak eğer babamın Zafer'in ölümüyle bir ilgisi varsa, sen de eğer parmağının ucunu oynatırsan bu yüzden, ben artık olmam hayatında, bil istedim.
Şadiye sen de ağır ol biraz. Ortada net bir şey yok. Gergin olma bu kadar.
Yapmaz kızım, yapmaz. Ama işte Recep bu. Ne yaparız biz kızım? Onlar hapse girerse çocuklar daha ufacık.
Ümmü abla, eğer adam cinayet işlemişse cezasını çekecek, başka yolu yok. Ben kendim gözüm kapalı gider teslim ederim.
Narin kızım o senin baban. Bak ufacık kardeşlerin var senin. O çocukların da babası o. Bak kızım bu Sermetlerin eli kolu uzundur. Onlar çözüverirler işi. Onlar da demişler ki Narin çözsün. Recep iki göz iki çeşme ağlıyor. Bir çözüver kızım, bir şey yapıver yavrum ya.
Katilse cezasını çekecek. Yapacak bir şey yok.
Katilse de sizin yüzünüzden katil oldu be. O Zafer itinin sana yaptıklarına katlanamadı. O yüzden gitti, kızını korumak için gitti ya.
Ümmü abla, tamam. Tamam sen sakin ol.
Ah baba ya. Ah baba ah. Ah.
Narin, babanı polise verme kızım bu yaşında. O kör kuyulara gönderme. Oldu mu evladım?
Anne, hamileyim ben. Bebek var artık. Her şeyi geçmişte bırakmak istiyorum.
E, o bebek de senin babanın kanından değil mi yavrum? İnsan hiç kanını canını arkada bırakabilir mi? Hı?
Anne ya, insana duygu sömürüsü yapma.
Aa, o ne kız? Biz kimiz de sömüreceğiz. E bizi sömürdüler hep. Bilmez misin kızım? E babanı kaç kere işten attılar. Beş kuruş parasını bile vermeden. İnsanlar kötü Narin. İnsanlar kim aç kim tok umurlarında bile olmuyor kimsenin.
Anne, ya babam katilse gerçekten?
Kızım, baban o senin kızım. Baban.
Ah baba ya, ah.
Seni bunlardan çok uzak yerlere götürmek isterdim. Başka bir ülkede sıfırdan bir hayat kurmak isterdim seninle. Ama gitmezsin biliyorum.
Fırat, Sermet'e gidelim ne olur. Karar versin demiş, konuşalım. Ümmü ablayı da eve bırakırız yolda. Çocuklar saatlerdir komşudaymış. Korkmuşlardır, ne anne var ne baba.
Narin, bir katili mi savunacaksın?
Sen baban hapse girmesin diye beni bırakıp gittin yıllar önce Fırat, unuttun. İkimiz de aynı durumun kurbanlarıyız. O yüzden birbirimize kızıyoruz. Anladığımız için.
Yapacak bir şey yok biliyorum. Eğer ona sırtını dönersen daha çok zarar göreceksin. Ama gözüm üstünde olacak. Ben sana kıyamam. Eğer dava açılırsa onun avukatlığını başka biri yapacak Narin. Tamam mı?
Tamam canım.
Eline sağlık, çok güzel olmuş. Deniz, biraz sık dişini. Bir on beş güne kadar ırmak toparlar. Ondan sonra senin onu görmene de izin verirler. Her şey yavaş yavaş yoluna girecek. Biz de artık hayatımızı bir düzene sokarız.
Başka bir isteğim yok zaten. Sadece senden ayrı bir dakika bile geçirmek istemiyorum artık.
Sen bir de bana sor. Sanki böyle bir avuç demir yutmuşum, hepsi midemde oturuyor.
Ama yani nasıl yeni bir hayata geçeceğim Irmak böyleyken gerçekten bilmiyorum.
Merak etme. Ben halledeceğim. Efendim birader.
Abi neredesin? Biz sizdeyiz.
Ama ben bizde değilim.
Ya Narin tutturdu babamla Sermet'le konuşacağım diye size geldik işte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.